Semt konakları, yeşil konaklar, gençlik merkezleri, kıraathaneler.
Acıların dinmesi için, ölümlerin azalması, yaralıların azalması için eğitim şart diyoruz. Eğitim çok önemli ve burada bu eğitim merkezimizde biz Malatya Kızılay Merkezi olarak temel ilk yardım eğitimiyle ilgili katkı sunuyoruz ve acil durumlarda yapılan müdahaleleri öğretiyoruz. Ve özellikle bu eğitim merkezinde faaliyeti gerçekleştiren Büyük Yeşilyurt Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. AFAD Başkanımıza da teşekkür ediyorum.
Bugünkü şu anda devam eden konumuz yangın söndürme ve tahliye. Biz insan hayatının yoğun olarak devam ettiği, ayrıca da her ferdin, her bireyin kendi başına önemli ve değerli olması hasebiyle afet ve acil durumlara yönelik olarak farkındalık oluşturmak amacıyla İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun başlattığı ve talimatlarıyla 2021 yılını Afet Eğitim ve Farkındalık Yılı olarak kurum olarak başlatmış ve faaliyetlerimizi bu şekilde devam ettirmekte bulunuyoruz. Bu çalışmalarımızı yaparken Yeşilyurt Belediye'mizin de bize sunmuş olduğu imkanlar, katkılar ifadelerle yerini bulacak şeyler değil. Zaten yaklaşık 2 yıldır devam eden birlikteliğimiz var. Deprem Eğitim ve Simülasyon Merkezi içinde bulunduğumuz yerde başta deprem olmak üzere diğer afet ve acil durumlara yönelik olarak farkındalık eğitimleri. Bu vesileyle biz hepinize sağlıklı, huzurlu, afetsiz günler dilemekle birlikte ne kadar bilinçli ve farkında bir toplum olursak, bütün toplum olarak meydana gelmesi muhtemel afet ve acil durumlarda da daha dirençli ve hep birlikte hareket ederek muhtemel kayıpları, gerek can gerekse mal kayıplarını en aza indirmek yolunda bugün sizlerle birlikte bir adım daha atmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
28 Şubat Sivil Savunma Günü ve 1 ile 7 Mart arası depremle AFAD'la AFAD haftası olarak düzenleniyor. Bu vesileyle de Malatya Kızılay Şube Başkanımız ve AFAD İl Müdürümüzle birlikte bizler de Deprem Eğitim ve Simülasyon Merkezimizde burada hem kendi personelimiz hem de bizim dışımızda eğitim almak isteyen bölgelerimizde değişik yerlerde faaliyet gösteren vatandaşlarımız ve hemşehrilerimizle birlikte hem ilk yardım eğitimi Hem de temel AFAD'da alınması gereken acil tedbirlerle ilgili bir eğitim programı düzenlendi. Tabii bizler Yeşilyurt Belediyesi olarak hem AFAD'la hem de Kızılay'ımızla sürekli sahadayız, sürekli de yeni programlar, eğitim çalışmaları, organizasyonlar, yeni faaliyetlerde bulunuyoruz. Ki yakın zamanda da Yeşilyurt'umuzda ilk defa Yeşilyurt Arama Kurtarma Timi oluşturarak, takımı oluşturarak burada da bir farkındalık ve öncülük yaptık. Kızılay'la da özellikle yardım organizasyonu, destek organizasyonu, kan bağışı organizasyonuyla da sürekli birlikte çalışıyoruz. Bu eğitim ve çalışma önemli. Hem ülke çapında yürütülen sivil toplum kuruluşları ile ilgili faaliyetlerde hem de bu anlamdaki bilgilendirme ile en azından acil bir durumda işte Kızılay'ın vermiş olduğu eğitimdeki çok aciliyet gerektiren insan sağlığıyla ilgili hayati önem taşıyan küçük bir dokunuşun bir kişinin kurtarılmasına, bir kişinin belki yaralanmasına da engel olacak kadar da gerçekten önemli. AFAD da özellikle herhangi bir işte deprem, yangın, sel gibi felakette ne kadar hızlı davranılırsa, ne kadar bilinçli davranılırsa ve teknik ve doğru hareket edilirse haliyle o kadar da risk azalır, o kadar da haliyle daha az zarar gelir. Bizler aslında Yeşilyurt'ta özellikle kendi personelimizden de buna öncülük yapıp başlatalım. Kendi personelimiz bu işe öncü olsun diye de düşündük. Gerçekten personelimizden de buna gönüllü bir şekilde öncü olan birçok arkadaşımız çıktı. Bizler de her alanda tabii ki başarı, her alanda da kendimizi geliştirip toplumumuza yararlı olmak gibi bir hedefimiz var. Bugün yine bu organizasyonu hem meclis üyelerimiz hem de ilçe teşkilat yönetim kurulu üyelerimiz, arkadaşlarımız da katıldılar. AFAD'dan değerli hocalarımız da buradaki eğitimin bir kısmını veriyor. Yine Kızılay'la özellikle ilk yardımla ilgili eksikliğini düşündükleri aciliyet gerektiren çalışmalarla ilgili değerli bilgilerde bulunacak.
Başkanım, çekiyorum başkanım.
Evet. Soğan
Teşekkür.
diğer.
Çekiyorum.